Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Arda YİĞİTTEKİN. Bugün sizinle arkadaşlar, bende bir tane pervanesi bozuk iç filtre vardı arkadaşlar. O iç filtreyi Peşopçu Ömer abiye verip lepistes aldım arkadaşlar. Lepistesleri de şöyle göstereyim. Önce benimkileri göstereyim. Şu an aşılama yapılıyor arkadaşlar. Bakın şöyle iyice göstereyim arkadaşlar. Abi yanında da bir tane hediye verdi. Şimdi renkleri gözükmüyor olabilir. Neden arkadaşlar? Çünkü stresteler balıklar. Şöyle iyice zoomlayayım. Bir tanesi beyaz. Bir erkek, üç dişi var arkadaşlar. Bir tane de yavru verdi yanında. Yavru da bayağı iyi, böyle mavi bir renkte. İnşallah güzel olacak arkadaşlar. Şimdi aşılama yapıyorum ben ona. Bir de bunu size paylaşmak isterim. Biraz daha şöyle aşılamayı uzatalım. Bardakla yapıyoruz arkadaşlar. Ben de kendi yavrularımı da göstereyim arkadaşlar şimdi. Suyu kirlenmiş olabilir çünkü çok yemlediğim için arkadaşlar. Kendi yavrularım da buradalar. Ah, bakın arkadaşlar. Karınlar tok tok. Nasıl doyurduğumu siz görün arkadaşlar, bakın. Kendi yavrularım da buradalar. Böyle sizinle bir video paylaşmak istedim arkadaşlar. Şimdi akvaryumu atınca video açarım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, balıkları koydum. Full bilek bulamadım ama yarı bilek var. Bir tane de white var. White. Bir tane de yavru verdi. Bakın arkadaşlar, yavru şu arkada. White de arkada arkadaşlar. Bir tane de burada dişimiz var. Bir de burada dişimiz var. Bayağı hoşuma gitti arkadaşlar. Ben bunları tabii neyle besliyorum? Reklam yaparım. Bir yem kaliteli ise onun reklamını yaparım. Kupiyle besliyorum. Bilmiyorum Peşopçu neyle besliyor ama bu da bayağı hamile olmuş. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.